Evet, herkese merhabalar. Defterinizi, kaleminizi, pergeli, cetveli ve silginizi alın. Bu sefer sizlerle üstten görünüm, simetrik bir çalışma yapmaya çalışalım. Şimdi bu tarz çalışmalar içerisinde benim en sevdiğim şablonlardan altıgen üzerinden gidelim. Altılı sistem içerisinde hem orantı olarak çok güzel duruyor desenler, hem de yerleşim olarak güzel duruyor. Öncelikle elimizdeki çemberi altıya bölmek için altıgen videosunda göstermiş olduğum yöntemle başlayabiliriz. Şimdi hemen dilimlerimizin yerini belli edelim. Ve ilk videoda bahsettiğim gibi bu yapacağınız çalışmaya çok çok böyle çizim esnasında kendinizi kasıp da böyle çok detaylara kadar özenme işine girişmeyin. Yaptığınız bu ilk çizim her zaman taslak olarak düşünüp elinizin çok serbestçe çalışabileceği bir şekilde uğraşın. Üzerine daha sonra eskiz koyup temize çekmeye çalışın ki e, o esnada mutlaka eksik hatalar vesaire bir şey varsa görmüş olursunuz. Şimdi bu çemberin içerisine şöyle güzel bir e, orta bölgeye motif yerleşimi yapalım. Hani bu orta bölgeden dağılsın çıksın bütün çiçeklerimiz. Ve genelde bu tarz çalışmalarda en çok şu göbek kısmına penç yakışıyor. Şimdi ben buraya katmanlı bir yine penç yapmak istiyorum. Onun da sınırlarını bu şekilde şöyle belli ediyorum. Çok hafif. Şimdi bu çalışmaların daha kolay bir yönü var. Neden derseniz, isterseniz bu çalışmada sadece şu dilim üzerinden çalışabilirsiniz ve bu dilimi kopyalayarak ilerleyebilirsiniz. Mesela buradan motif gelerek yukarıya doğru bu şekilde çalışabilirsiniz. Veya burada bir döngü oluşturabilirsiniz. Bunu da yine kopyalarsınız. Ya da şu iki bölgeyi çalışırsınız. Bu iki bölgeyi bu şekilde buralara kopya ederek yine deseni oluşturabilirsiniz. Şimdi bu tek bölge bizim için çok dar kalacağını düşünüyorum. O yüzden ben şu iki bölgeyi kullanmak istiyorum.
Ben size şöyle bir ufak tarama yaparak çalışacağım alanı iyice net belli edeyim. Yine ilk videoda olduğu gibi çok e, spontane gelişecek. Herhangi bir şeye karar vermedim. Şimdi başlangıçta e, ilk baş kendime bir iskelet oluşturacağım. Yine ilk videoda yaptığım gibi. Bu iskelet üzerine daha sonra motifleri kurgulamasını halledeceğim. Şimdi şu bölgeye bir çiçek yapmak istiyorum. Ve bunun çıkışı da şuradan yaparsam biraz fazla gelebilir. Biraz şuradan yapayım. Çünkü buraya da bir motif koyarsam biraz daha dolu gözükür. Burası çok boş kalmaz. O yüzden biraz daha şu bölgeden geleyim. Buraya bir eksen oluşturdum. Ve şuradan bir eksen geliyorum. Buna paralel yakınlıkta. Ve kaldı şu bölgemiz. Şimdi ilk dilimi hallettik kendi içinde. Bir de şu bölge kaldı. Burada da mesela ne yapabiliriz? Şöyle biraz daha asi bir eksen gelebiliriz. Ve kalan boşluğa da zaten meydana çıktı eksenin yeri. Şöyle bir şey düşünebiliriz. İsterseniz diğer videoda kullanmadığımız gül motifiyle başlayalım bu sefer. Şu bölgeye bir gül kurgusu hazırlamak için yine çok spontane gelişen bir karalamayla başlıyorum. Gördüğünüz gibi eksen şu yönde olduğu için ovalliği şu yönde düzeltiyorum. Eğer gül motifinin çizimine baktıysanız orada şu eksenleri göstermiştim sizlere. Şu şekilde bir yerleşimle gül motifinin yerini halletmiş olduk. Gülün de şu eksende yapraklarını düşünsek şöyle ve hatta buradan bir yaprak gelip bu sapın uzun gidişini kesebilir. Bakın bir yuvarlak yapıyorum, bir de küçük yapıyorum. Bunun etrafından bir yaprak çatısını oluşturdum. Aynısını bir de buraya yapayım. Ve bir de şöyle biraz daha küçük bir yaprak atalım. Bu bölgeyi iyice doldurmuş oluruz bu şekilde. Şu çıkan yaprağımız için de bir çatı kurgulayalım.
Evet, bu bölgeyi hallettik. Detay kısımlara daha sonra gireceğiz. Şimdi bunun arkasına e, şu eksende yakışacak en güzel motif lale olur tabii ki. Şuradan bir başlangıç verebilirim. Lalemin de hemen şöyle iskeletini buraya oluşturuyorum bu şekilde. Üzerine kurgusunu hazırlıyorum. Yapraklarını da örneğin şurada alanım var. Buraya sığdırabilirim. Burada da şöyle bir dönüş verebilirim örnek olarak. Aynı benim yaptığım gibi bu şekilde bakın sürekli eliniz arayacak. Doğru yaprağı bulana kadar üzerinden giderek arama yapacak ve en sonunda şekil oturacak. Tam olarak meydana çıkmış olacak. Şu bölge biraz boş kaldı. Hemen laleden küçük bir yaprak çıkışı verip ayarlayabiliriz. Buraya daha sonra bakalım. Burayı bitirdikten sonra. Şimdi şu bölge kaldı. Buraya mesela e, penç yaparsam daha güzel durur. Öyle düşünüyorum. Penç için hemen kurmaya başlıyorum. Şöyle beş adet pençten oluşan bir kurgu hazırladım. Gittikçe küçülterek o dalın havasını biraz daha vermeye çalışarak pençlerimi yerleştirdim. Yaprakları için daha önceki videoda söylemiştim. Şu eksen içerisinden gelip ayrılma eksenini oluşturup üzerine yaprağımı kurgulayabilirim. Bu şekilde. Şimdi kaldı şu bölge arkadaşlar. Burası gayet geniş bir alan olarak kaldı. Hem de şöyle bir genel baktığımız zaman renk dengesi açısından şu an mesela mavi bir lale, kırmızı bir gül. Bu penç sırasında mavi yaparsak buraya kırmızı bir karanfil koyabiliriz. Ve gayet de dengeli, yakışıklı duracaktır. Hemen çatımı oluşturdum. Buranın içerisinde şu sapı belli edip üzerine Karanfili hemen bu şekilde kurgulayabilirim. Eğer benim gibi bu şekilde çok spontane bir şekilde gezdirerek, karalama yaparak ilerlerseniz kendinizi en azından e, olumsuz yönde motive etmezsiniz. Çünkü zaten bunun üzerine daha bir eskiz konulacak, tekrar düzeltmeler geçilecek derken desen çok daha düzgün bir hale zaten çıkacak. Daha siz bu ilk aşamada çok düzgün çizeyim diye uğraşırsanız bu sefer kendinizi olumsuz manada soğutabilirsiniz. Hevesiniz kaçabilir. Böyle gelişigüzel başlayın. Daha sonra bu ayrıntılar üzerinde düzeltmeler yaparak, değişiklikler yaparak oynayabilirsiniz. Bunun da yaprağını şu şekilde. Şimdi burada şuna dikkat edeceğim, bu sınırı geçmemeye, çünkü simetrik olarak kopyalayınca yine buraya denk geleceğim. Burayı kaçırırsam laleye çok girmiş olurum. Buna dikkat ederek şöyle biraz özenli bir şekilde, tabii ben şu an e, açı bozamadığım için elim ters giriyor yaprağa. Kadraja ters gelmesin diye bozamıyorum defterin açısını. Şimdi gelelim gülümüze. Gülü de oluşturalım. Zaten videosunu izlemişseniz hatırlıyorsunuzdur. Tabii ben yine biraz açı olarak ters kaldım. Onu siz e, göz ardı edin. Bu daha da düzeltilip üzerinde oynamalar yapıldığı zaman çok daha düzgün bir hale zaten gelecektir. Üzerinde böyle oynayarak, düzelterek, karalayarak daha da ortaya çıkartacağız bu motifi. Buradaki lale kurgusu da yine daha önceki videoda bahsettiğim gibi size kalmış. Nasıl isterseniz öyle bir lale kurgulayabilirsiniz. Eski örneklerde birçok lale çeşidi var. Yakışacağını düşündüğünüz birini seçip burada uygulayabilirsiniz. Örnek olarak ben bu şekilde farklı bir şey olsun diye laleyi biraz oynadım üzerinde.
Evet arkadaşlar, şimdi bu üzerine eskizi konup kopyalandığı zaman şu bölgelere de elimize gayet güzel bir motif çıkacaktır. Hem de renk dengesi açısından da uyumlu olacaktır. Kalan şu boşluğa mesela şu an için aklıma gelen e, salyangoz yapabiliriz. Şöyle bir açma yapıp buraya e, affedersiniz yanlış söyledim, helezon diyecektim. Buraya bu şekil helezonlar doldurabiliriz. Veya isterseniz şu bölge için konuşayım. Çok daha ben e, farklı bir şey denemek istiyorum dersiniz. Yenilikçi bir şey yapayım, aykırı olsun dersiniz. Şöyle bir şey koyabilirsiniz de. Tam şu bölge için idealdir. Her bölgede birer tane durur. bir, iki, üç olacak şekilde, yani şurası bir, iki ve e, şurası üç. Bu şekilde kurgulandığı zaman yine dengesi oturur. Lalenin rengine göre burası renklendirilir. Hem bu olsun hem bu olsun, hangisini yaparsanız. Dersiniz ki ben biraz daha doldurmak istiyorum burayı. Boş kalmasın. Şöyle küçük yapraklar ekleyebilirsiniz. Şu bölge için örneğin salyangoz kullanabilirsiniz. Buraya bir tane daha küçük lale yaprağı ekleyebilirsiniz. Gibi bu şekilde desenimizi daha da dolu dolu bir hale getirebiliriz. İçerisine geldiğimiz zaman ise yine burada bir penç kurgusu hazırlarsınız. Örnek olarak bir tane ben size çizeyim. Benim size tavsiyem her zaman aslında bu tarz çalışmadan başlamanız yönünde olur. Çünkü gördüğünüz gibi sadece dilim çalışarak diğer tarafları da bütünleştirmiş olacağız. Bu aşamayı hallettikten sonra daha genel tasarıma geçerseniz işiniz biraz daha kolay olur. En azından burada eksenleri biraz çalışmış olursunuz. Denge kurmayı biraz daha öğrenmiş olursunuz. Ondan sonraki aşamada serbest tasarımlara çıkabilirsiniz profil görünümden olacak şekilde. Ve aslında benim size tavsiyem serbest çalışmaları, kompozisyonları daha da sona bırakın derim. Çünkü onlar daha da zordur bir denge oturtturmak açısından. Şimdi burada birkaç dilim üzerinden bütün taban dengesini sağlayabiliriz burayı kurgulayarak. Lakin ben bunu komple serbest çalışmaya kalktığım zaman benim denge kurmak açısından çok daha fazla işim zorlaşabilir. Sürekli silip karalamak zorunda kalabilirim. İlk bu çatı aşamasını yerleştirirken eksenleri koymaya başlarım. Koyduktan sonra e, bakarım bir dengesizlik olursa mecburen birkaç tanesini silmek zorunda kalırım gibi birçok sorun çıkabilir. O yüzden ilk baş şu küçük bölgede öğrenip daha sonra bunu genel, genel çalışmalara taşırsanız biraz daha faydalı olur. Penç aşamasını da bu şekilde halledip devam edebilirsiniz. İsterseniz yine şu detaylardan ekleyebilirsiniz. Daha da güzelleştirir. Yani diğer bir taraftan da şöyle bir şey var. Siz ne kadar çok detay eklerseniz bu aşamadan sonra artık deseniniz daha o kadar vurucu bir hale gelir. Daha güzel bir hale gelir. Mesela bu yaprak şey bu pençleri boyarken biraz daha böyle tonlamalı boyarsınız. Üç boyutlu bir görünüm kazanır. Daha sonrasında bu gülün yapraklarına uçlarından veya dibinden veya kenarından çok böyle ince siyah tarama atarsınız. Daha da bir üç boyutlu görüntü ortaya çıkar. Aynısını bu yaprak üzerinde yapabilirsiniz. Uçlara daha koyu bir tarama verip ortaya açık bırakarak. Ama bu tamamen sizin zamanınıza bağlı bir şey. Detay ekleyip eklememek. İlk aşamalarda şu eksenleri tam olarak bir yerleştirip üzerine motifleri halledin. Detay kısımlara geçtiğiniz zamanlarda da bu tarama olsun, tonlama olsun, diğer kısımları da pratik yaparak kendiniz için biraz daha gelişkin bir hale getirebilirsiniz. Örneğin burada da bir güle tarama verebilirsiniz. Daha böyle o kat havasını hissettirmek açısından. Yapılabilecek çok fazla örnek var. Dediğim gibi bu tarz çalışmalar daha kolaydır simetri kurgusu açısından ve çok çok daha çabuk zaman yönünden ilerlerler. Buraya eskizi koyup kopyaladıktan sonra zaten bir şey kalmıyor. Dilerseniz farklı bir eksen olarak e, örneğin yine şu iki dilim üzerinden göstereyim. Örnek veriyorum. Çok şu an e, spontane yine çalışacağım. Şöyle bir eksen hazırlarsınız. Bir tane de şöyle gelir. Bunu sürekli üzerinde düzeltme yaparak, oynama yaparak daha güzel bir hale getirmek elinizde. Yine aynı bu çıkış tekrar burada olur.
Daha sonra böyle döner. Ve buranın üzerinde de e, örneğin lotus motifleri koyabilirsiniz ya da küçük hatayi motifleri koyabilirsiniz. Örneğin bu şekilde hataylar yerleştirip üzerinde böyle küçük yaprak dönüşleri yaparak, tomurcuk yaparak, daha sonra küçük pençler yaparak böyle bir de kurgu yapabilirsiniz. Burada e, daha önce yapılmış bu mantıkta ilerlemiş, bu sistematikte ilerlemiş çalışmalara biraz göz gezdirin. Zaten mutlaka değişik fikirler çıkacaktır. Sizler de bu tarz e, sistematik üzerinden örnek yaparsanız benimle paylaşabilirsiniz. Ben de biraz değerlendirmede bulunurum sizler için. Herhangi bir eksik varsa göstermeye çalışırım elimden geldiğince. Konu e, çok sade, özet olarak bu şekilde arkadaşlar. Yani daha çok detayları var tabii ki işin ama onlar çok çok arka planda kaldığı için artık daha fazla vaktinizi almaya değmez. Siz bu ana sistematiği iyice oturtturursanız elinize çalışma mantığı olarak zaten kendiniz birkaç çalışmadan sonra zaten daha iyi noktalara bunu götürebilirsiniz. Ben mümkün mertebede hem zaman yönünden hem de siz sıkılmayın diye ana hatlarını, özet kısımlarını göstermeye çalıştım. Umarım hepinize faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşene kadar bu videoya yorum, beğeni yapmayı unutmayın ve paylaşmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.